Evet, geri geldik. Devam ki. Şimdi geldiğin yere dön. Müşteriye ne yaptın sen? Salak. Orada bekle. D J Elektro kafa. Ne yapacağım? Tamam. Çok iyi hareket yapmadım mı? Şöyle yaptım. Yerde dönerken küçük yaptım. What the hell is going on? Ciddi moda geçelim mi arkadaşlar? Salak. Ciddi bak, bir ciddi oynayışım var, bir normal. Ciddi de acımam. Salak. Bana ne yapacağım? Kesin orada bir taktik yapmam lazım. Aa bu. Geber. Bu arada şu anda oyunun çok kolay yerlerindeyiz. Haberiniz olsun. Oha.
Normalde buraya kırılıyormuşuz. Geçişim yok. Kolaydı dostum. D J Elektro kafaya ne zaman varacağız? Peki. Ben bunu buraya açarsam büyük ihtimalle bunu öldüreceğim. Bu sıkmayacak. Bu sıkacak, beni öldürecek. Başka yolu yok mu? Ee, um, buldum çok ya. Hızlı ya. Hadi ciddileşelim. Pardon, oyunu, oyunu o, kendimi göremedim. Bir mod nokta sıfır. O kadar şey ki. Efekt var ki kendimi bazen göremiyorum. Kötü oldu. Bir burada hepsini almam lazım. O kapıyı açmamam lazım. Yanlışlıkla kapıyı açıyorum. Başlayalım. Yeter. Gerçek ciddi moda geçelim. Ben de hala acele modundayım. Buradan gideceğim. Diğer taraftan gideceğim. Onu bak istediğimde direkt bitiririm. Yani kolay benim için bu işler. Anlayabil anlat bilmem anlatabildim mi? Aha.
Elektro kafayla konuşamazsın. Neden? Elektro kafayla konuşamazsın. Lan. Bak kesin elektro kafa bir şey biliyor ve bizim bilmemizi istemiyor. Net. Aha geldik. Aha. İçinden geçeyim. Sen e, gerçek misin? Evet, seni öldürmek için buradayım. Ne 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 ne? Sen gerçeksin. Tamam adamım, sakin olalım. Hepsini geri vereceğim. Hepsini geri vereceğim. Neden bahsediyorsun sen? Eğer bu neyi neden bahsediyor? Haplar. Bana sadece ne yap lan? Aa! Adamın içinden geçti. Yeter lan, siz benim avımızı mı al alıyorsunuz ha? Vur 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 vur. Vur. Hadi başlayalım.
Ya ben niye böyle de aynı geçtiğim gibi geçemiyorum? Arkadaşlar ciddi moda geçelim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Başlayalım. Bazen olur böyle şeyler. Dönün arkana. Gel bir sen. Geber it. Bak ben bu oyuna sinir olmaya başladım. <laughs> Ya. Beni sinir etmeyin. An. Abi. Oyun sanki canlı benim her şeyimi görüyor. İşte buradasın. Ne mi bekliyordun? Kesinlikle. Backmode hayatı buralarda bir yerde durmuş. Şimdi öt bakalım Levent'ı nerede saklıyor? Levent oyuncağı. Okulda bir şey öğretmediler mi? Ha. Oha. Oha G P e, G P e, hadi neyse bir şey yerini bulma şeyi takmış manyak. Bakabilirsin çabuk hadi. Gel bakalım. Hadi ara. Berbat yer.
Ben ne yapıyorum? Evet, buradalar. Tamam. Tek at. Benim değil. Ben koymadım. Rar. Ben oyuncağımla oynayamadım bak. Bir dakika, bu kız şeydeki kız, rüyamızdaki kız. He. Oyuncak beni dövecek. Ben her gün kaç adam öldürüyorum biliyor musun sen? Tabii ipucu yok. Neydi benim adım? Ejder miydi? Öyle bir şey. Ama çok pis vurdu. Nişancı silah bulmuş şöyle. Zaten onlar yedi gün kaldı. Buyurun gelin oturun. Gelenlerimiz geçen gece. Ben sana ne? O benim adımı öldürüyor zaten. Ne istemedin?
Aha. Aha. Maruz bırakmak. Yalan. Yalan. Bak ben anladım. Bu adam yalancının teki. Başka görevimiz nedir? Ha. Biraz üçüncü bölümü diyoruz. Eski halimize döneceğiz. Sorarsam gelsin. Beynim milyon kafa bir milyon. İyi. Evet, ben de duydum. Dedim. Aslında dosyamızı açalım. YouTube bugünlük buraya kadar olsun. Videoyu beğenirseniz beğenin. Bir on like olursa video e, Katana Zero ikinci bölümü gelir. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben açıkçası oyunu çok beğendim. Daha ileriki versiyonlarında çok şey olacak. E, nasıl desem, atraksiyonlu, daha çok savaşlı olacak. Bu daha ilk bölümleri, daha ilk anlatıcıydı. Bir eksiğimizi görürseniz yorumlara yazın. Veya işte beğenmediğiniz bir şey olursa belirtin yorumlara. Eksiklerimizi düzeltmeye çalışıyoruz. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.